Bugünkü konuğum Ceren. Ceren hoş geldin.
Hoş buldum.
Ceren kendisi zaten D G S ile hemşireliğe geçiş yaptığı için e, başlığı da anlaşıldığı üzere hemşireliğe geçiş şartları e, bir yirmi tane soru cevaplayacağım. Öncelikle her ön lisans bölümünden hemşireliğe geçiş var mı?
Hocam her ön lisans bölümünden yok. Şöyle tıbbi sekreterlikten yok. Ee, onun dışında diğer bölümlerden var diye biliyorum sağlık adına.
Aha. Yani atıyorum makine okusak geçebiliyor muyuz hemşireliğe?
Hayır. Hayır hocam.
Ha, hemşireliğe uygun şartlar var. Böyle bir videom var zaten YouTube kanalımda.
Evet.
Hemşireliğe geçiş e, video e, bölümlerinin e, isimleri diye bir videom var. Onu izlesinler. Onun dışında açık öğretim okusak hemşireliğe geçiş yapabileceğimiz bölümleri oluyor mu açık öğretimden?
Evet hocam oluyor.
Peki e,
Mesela yaşlı bakımı açıktan okuyup hemşireliğe örgün olarak geçilebiliyor.
sınavsız ikinci üniversite kapsamında açık öğretim okusam yine geçiş yapabilir miyim?
Lisans olarak mı hocam?
Lisansa geçiş yapabilir miyim?
Evet oluyor.
E, peki e, kaç ders sayılıyor? Kaçıncı sınıftan başlanıyor?
Ee, üniversiteden üniversiteye değişiyor ama genel olarak genelde üç dört yılda bitiriliyor. Üçüncü sınıftan başlasanız bile alttan ders aldığınız için yine üç yılı bulabiliyor. Ben birinci sınıftan başladım.
Anladım. Peki ön lisanstaki yaptığımız stajı sayıyorlar mı? Yoksa bir daha staj yapmak zorunda kalıyor muyuz?
Tekrar staj yapmak zorundayız. Çünkü ön lisansta aldığımız staj hani o bölümün dersini ilgilendiren bir staj. Ama hemşirelikte birden fazla ana ders var ve hepsinin stajını yapmak zorundayız.
Hı hı. Peki hemşirenin açık öğretimi var mı?
Yok, hayır.
Peki D G S kaç soru var? Nasıl oluyor?
D G S'de yüz soru var. elli matematik, elli Türkçe.
Hı hı.
Sayısalsanız matematik, sözelseniz Türkçe çözüyorsunuz. beş Türkçe, bir matematik sorusuna eşler sayısallar için.
Hı hı.
Süremiz de yüz elli dakika oluyor.
yüz otuz beş dakika düzeltelim.
Bu şekilde. yüz otuz beş dakika, evet.
Aha. E, peki matematik hangi dersler var? A Y T var mı?
Hayır, temel matematik, T Y T konularını içeriyor.
Ha, sadece T Y T matematik var. Başka hiçbir ders yok.
Evet hocam.
Anladım. Ee, peki e, ortalama hemşire geçiş yapmak için elli sorudan kaç net yapmamız lazım?
E, otuz beş otuz altı netin üstünde yapınca genel olarak arkadaşlarımız yerleşiyor ama yine de Ö B P puanımız da buna büyük bir katkı sağlıyor. Ö B P'niz yüksekse otuz beş netle de yerleşebiliyorsunuz.
Yani ön lisanstaki e, derslerimizden aldığımız puanlar D G S puanına ekleniyor mu?
Evet, evet ekleniyor.
Tamam. Peki D G S kazandıktan sonra K Y K yurt burs kredi çıkıyor mu?
Ee, şöyle hocam, e, eğer ara vermeden kazandıysanız burs imkanlarından yararlanabiliyorsunuz. Ara verdiyseniz bursu devam ettiremiyorsunuz, burs alamıyorsunuz. Ama K Y K'da da zaten D G S öğrencileri için ek bir kontenjan açılıyor. Yani Y K S öğrencileriyle aynı birebir tutulmuyor.
Anladım.
Onlar yerleştikten sonra D G S öğrencileri de yer- yerleşiyorlar. Genelde yurt sorunu yaşayan arkadaşlarımız olmadı. Tabii şehir de buna büyük bir etken.
Peki D G S'ye her yıl girebiliyor muyuz?
Evet, her yıl girebiliyorsunuz.
Birinci sınıfta girebilir miyiz?
Ee, Birinci sınıfta da kendinizi denemek için girebilirsiniz ama tercih veremezsiniz. Mezun şartı aranıyor.
Hı hı.
Ön lisanstan mezun olmanız gerekiyor. Eğer ön lisanstan mezun olamadıysanız, e, bir dersten kaldıysanız şartlı kayıt diye bir şey var. Şartlı kayıt yaptırarak, atıyorum mesela okul diyor ki Kasım'a kadar ön lisanstan mezun olman gerekiyor.
Hı hı.
Ön lisanstan mezun olduktan sonra yine lisansa da devam edebiliyorsunuz.
Hı hı. Peki D G S'de dört yanlış bir doğruyu götürüyor mu?
Evet, götürüyor.
Geometri var mı D G S'de?
Var.
Şöyle yapalım. E, sana sorularını sormak isteyenler için Instagram adresini aşağı bırakayım. E, çünkü sen D G S hemşire kazandığı için senin bir videon da var. Çalışma e, sürecini anlattın. Onu da izleyebilirler. Onun dışında aklınıza gelen başka soru varsa yorumlarda sorun. Ben çok hızlı dönüş yapıyorum. E, en sonunda bana çözmeden D G S girme diyebileceğim bir matematik kitabı var mı?
Tasarı. Tasarının soru bankası D G S adına kesinlikle çözülmesi gerekiyor. Yani derece yapan bütün öğrencilerin elinden geçmiştir tasarının kitapları.
Evet. Peki çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle çözülmeli.
<clears throat> E, İzleyicileri bir hoşça kaldı. Ben de hoşça kaldım. Kapatalım.
Umarım herkes hedeflediği bölüme yerleşir. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar diliyorum.
İyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.